Okuyunca, RABBİNİN İSMİYLE okuyunca Allah ona marifet verir, kendini tanıtır. Okuyor ya, okuduğu için marifeti veriyor, kendini tanıtıyor. Allah ona hikmet veriyor, muradının ne olduğunu öğretiyor. Hayatı yaşarken muradı nedir? Bunu kullarına ne yapıyor? Allah kime hikmet vermişse pek büyük bir hayır vermiştir dedi. Kıpırdasa kazanıyor zaten. Doğru bakıyor ya, her an marifeti artmaya devam ediyor. İmanı, aşkı, muhabbeti artmaya devam ediyor. Şehadeti her anda artmaya devam ediyor. Şahit oluyor. Dolayısıyla Allah'a yakınlığı artıyor. İmanı artıyor, Allah'a yakınlığı artıyor. Bununla beraber hayreti artıyor.